AK Parti döneminin ekonomi politiği iki bin ikiden günümüze. üç Kasım iki bin ikide yapılan genel seçimlerde tek başına iktidar olan AK Parti, ekonomik, siyaset, dış politika ve diğer konularda Türkiye'de yeni bir dönemin başlamasına öncülük etmiştir. Şubat iki bin bir krizi sonrasında Kemal Derviş'in çerçevesini çizdiği ve AK Parti iktidarı tarafından devam ettirilen mali disiplin, yapısal reformlar ve kararlı özelleştirme politikaları sayesinde Türkiye'nin temel makroekonomik göstergeleri sürekli pozitif trendlere evrilmiştir. Temel ekonomik göstergelerin istikrar yakalaması, içeriye yönelik sermaye girişinin artması, daha elverişli şartlarda dış borç temininin sağlanması ve yaşam standartlarının yükselmesi bu dönemin genel sonuçları arasındadır. bin dokuz yüz doksanların sonunda ortaya çıkan kötü ekonomik performans ve iki bin birde iş başında olan koalisyon hükümetinin siyasal istikrarsızlık sürecine girmesi, Türkiye'yi erken genel seçime gitme konusunda zorlamıştır. Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türk siyasal hayatına giren AK Parti, ilk kez girdiği bir genel seçimde büyük başarı sağlayarak tek başına iktidar olmuştur. Böylece Türkiye'de uzun bir aradan sonra yeniden tek başına iktidar dönemi başlamıştır. AK Parti'nin devraldığı ekonomik miras. AK Parti'nin tek başına iktidara gelmesinde geçmiş dönemde siyasi problemlere bağlı olarak ortaya çıkan ekonomik dalgalanmaların halkı yeni arayışlara itmesi ve toplumun çoğunluğunun taleplerini sahiplenmesi önemli etkenlerdendir. yirmi sekiz Şubat sürecinin ardından meydana gelen krizler makroekonomik göstergeleri olumsuz etkilemiştir. iki bin bir krizi sonrasında uygulamaya konulan istikrar programı ile bazı göstergelerde iyileşme görülmeye başlansa da ekonomik bağlamda kabul edilebilir değerlerin uzağında olduğunu söylemek mümkündür. Türkiye'de fiyatlama mekanizmalarına ve para ikamesine ilişkin gelişmeleri gösteren bu tablo bu dönemi güzel özetler. Enflasyon, döviz kuru ve faiz oranı çok yüksek gerçekleşmiş ve bin dokuz yüz doksan beş iki bin bir arasında ortalama enflasyon oranı yüzde yetmiş bir, devlet iç borçlanma senedi faiz oranı yüzde yüz yedi, reel faiz oranı yüzde yirmi ve sepete bağlı döviz kuru oranı yüzde altmış beş oranında yıllık değişim göstermiştir. Bunun yanında yüksek enflasyonist yapı, istikrarsız döviz kuru ve belirsizliklerin hakim olduğu durumda ulusal para fonksiyonu yerine getirememiş ve para ikamesi meydana gelmiştir.
Türkiye'de kamu borçlanma senetlerinin reel getirileri uzun yıllar boyunca yüksek oranlarda seyretmiştir. Kamu açıklarına paralel olarak bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren kamunun net borç ödeyici olması sonucu derinliği fazla olmayan yurt içi mali piyasalar üzerindeki baskıyı artırması, reel faizlerin yüksek düzeyde kalmasını sağlamıştır. Yükselen faizler kamunun borçlanma ihtiyacını daha da artırmış ve ülke borç faiz kısır döngüsüne girmiştir. Bu bağlamda yüksek reel faizler bir taraftan özel kesim yatırımlarında dışlama etkisi oluştururken, diğer yandan da kısa vadeli sermaye girişini teşvik etmiştir. Öte yandan dış borçlar bakımından hem kamu kesimi hem de özel kesim borçlarında artış meydana gelmiştir. bin dokuz yüz doksan beş yılında yaklaşık elli dört milyar dolar olan dış borç iki bin bir yılında yetmiş bir milyar dolara çıkmıştır. Kamu dış borcundaki bu artışa paralel şekilde kamu kesimi borçlarının milli geliri oranını ilgili yıllar için yüzde otuz bir virgül beşten yüzde kırk dokuz virgül dört seviyesine ulaşmıştır. Kamu sektörünün dış borçları bin dokuz yüz doksan yedi ve bin dokuz yüz doksan sekizde hem rakamsal hem de oransal bazda azalmıştır. Bu oran bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren tekrar artışa geçmiştir. Cari işlemler dengesi Türkiye'de bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin bir yıl, yılları hariç açık vermiştir. Özellikle iki bin bir krizi öncesinde kritik sınır olan milli gelirin yaklaşık yüzde beşi oranına ulaşmıştır. Ekonomik birimlerin beklentilerinin olumsuza dönmesinde siyasi belirsizlik yanında cari dengenin kritik sınıra ulaşmasının etkisinin olduğunu söylemek yanlış bir değerlendirme olmayacaktır. AK Partili yıllar, birinci dönem, iki bin iki iki bin yedi. Erken genel seçimle üç Kasım iki bin ikide tek başına iktidar olan AK Parti, kendinden önce iktidarda olan istikrarsız koalisyon hükümetlerinin ardından Türkiye için yeni bir dönüm noktasını temsil etmiştir. iki bin iki iki bin dört yılları arasında uygulanan güçlü ekonomiye geçiş programı, ekonomide yeniden yapılanma sürecini başlatarak ekonomiyi krizlere karşı koruyan istikrarlı bir büyüme stratejisini hedeflemiştir. iki bin iki iki bin dört Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı. Şubat iki bin bir krizinde nakit sıkışıklığı nedeniyle önce faizler, devalüasyon beklentisiyle de ardından döviz kurları hızla yükselmeye başladı.
Sıcak para kaçışları o kadar hızlıydı ki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bütün döviz rezervleri kullanılsa dahi kaçan sıcak paranın daralttığı döviz arzı karşılanamıyor, yani döviz kurlarındaki yükseliş durdurulamıyordu. Bunun üzerine hükümet daha öncesinden Temmuz iki bin bir diye ilan ettiği serbest döviz kuruna geçiş sürecini öne aldı ve döviz kurunu serbest dalgalanmaya bıraktı. Döviz kuru birkaç hafta içerisinde yüzde elli değer kazandı. Yeni hükümet on altı Kasım iki bin ikide acil eylem planı yayımlayarak ekonomik hedeflerini açıklamıştır. AK Parti döneminde Türkiye ekonomisinin en belirgin özelliğini artan dış borçlanma olarak gösteren Yeldan'a göre bu dönemde gerçekleşen yüksek büyüme ve tek haneli enflasyon oranlarının arka planında bu dış borçlanma temposu bulunmaktadır. Özel kesim AK Parti döneminde dış borç temposunu ciddi boyutlara kazandırmıştır. Dış ticaret dengesindeki gelişmeler açısından iki bin ikiden itibaren dengenin yüksek ithalat rakamlarından dolayı hızla bozulduğunu ve buna bağlı olarak cari açıkların ciddi boyutlara ulaştığını söylemek mümkündür. AK Parti iktidarının ilk döneminde büyüme ve enflasyon gibi bazı temel makroekonomik göstergelerde yaşanan iyileşme, diğer göstergelerdeki sorunları gizleyememekte ve ekonomideki kırılganlığın sürmesine yol açmaktadır. Mesela yüzde onluk büyümeye rağmen işsizlik oranı hala yerinde saymıştır. Okun yasasını işe yaramaz kılan bu durum AK Parti dönemindeki ekonomik yapılanmanın bazı çevreler tarafından büyüyen ama istihdam yaratmayan ekonomi olarak nitelendirmeye yol açmıştır. Türkiye ile birlikte pek çok gelişen ülkede ortaya çıkan bu durumun temel nedenleri şöyle sıralanabilir. Ekonomideki yapısal sorunlar, ihracata dayalı büyüme stratejisinin emek maliyetlerini baskılaması, iş gücünden tasarruf eden üretim yöntemlerinin gelişmesi, firmaların krizde istihdamı azaltıcı davranışlarının kalıcılaşması, çalışma çağındaki nüfusun yüksek oranda artması, kaçak iş gücü göçü, çalışma saatlerinin uzunluğu, piyasanın ihtiyaç duyduğu eleman niteliği ile işsizler arasındaki uyumun kısmi olarak sağlanamaması, planlı bir ulusal istihdam politikasının olmaması, teknolojik gelişmelerin istihdamı azaltıcı etkileri, ekonomik büyümenin bölgesel olarak dengesiz seyretmesi, milli gelirin iki bin ikiden iki bin dördün üçüncü çeyreğine birikimli olarak yüzde yirmi beş oranında artış gösterdiği bir konjektürde işsizlik oranında ciddi herhangi bir gerilemenin yaşanmadığı görülmektedir. Bu anlamıyla Türkiye'nin iki bin bir sonrası büyüme politikası istihdam yaratmayan büyüme nitelikleri göstermektedir.
AK Parti döneminde uygulama alanı bulan I M F destekli ekonomik program, özellikle enflasyon konusunda hedeflenen oranları yakalamış ve kamu açıkları önceki dönemlere göre nispeten azalmıştır. Hedefin gerçekleşmesi pahasına uygulanan daraltıcı maliye politikalarının ekonominin reel kesimini olumsuz etkilediği görülmektedir. iki bin beşte de daraltıcı mali önlemler ve faiz dışı fazla hedeflerini tutturma odaklı istikrar programlarına devam etmiş. Bu istikrar programının enflasyon üzerindeki yarattığı olumlu etkilerden dolayı para reformu çerçevesinde bir Ocak iki bin beşten itibaren paradan altı sıfır atılarak yeni Türk lirasına geçilmiştir. AK Parti hükümeti iki bin beş yılına gelindiğinde faiz dışı fazla hedefine endeksli ekonomik programını aksatmadan sürdürmüş ve enflasyon oranlarındaki olumlu gelişmelerin de etkisiyle bir para reformu gerçekleştirmiştir. AK Partili yıllar, ikinci dönem, iki bin yedi iki bin on bir. Türkiye'de AK Parti iktidarının kalfalık dönemi olarak tanımladığı iki bin yedi iki bin on bir döneminde ekonomik performans bağlamında iç dinamikler yanında özellikle küresel dinamiklerin etkisinde kalmıştır. Küresel krizin dünyada etkisinin hissedildiği iki bin sekiz yılında işlenmemiş gıda ürünleri, petrol ve altın fiyatları gibi para politikasının kontrol edemediği arz şokları nedeniyle iki bin sekiz yılında enflasyon oranı yüzde onu aşmıştır. Öte yandan döviz kurlarındaki değişim düzeyleri oldukça istikrarsız görünümdedir. İstikrarsızlığın birinci aktörü olarak küresel ekonomik krizi sağlayabiliriz. Türkiye'de iki bin sekize gelinceye kadar harcama azaltıcı politikaların yanı sıra büyük çapta gerçekleştirilen özelleştirme uygulamaları hükümetin temel politikaları arasındadır. iki bin sekizde meydana gelen küresel kriz ile birlikte vergi gelirlerinde düşüş yaşanırken aynı zamanda krizi hafifleten genişletici maliye politikaları da kamu kesimi borçlanma gereğini artırmıştır. iki bin sekiz yılı ortalarında A B D finans sektöründen kaynaklanan kriz, beklenmeyen bir şekilde kısa sürede küresel çapta bir mali ve reel sektör krizine dönmüştür. Yaşanan kriz ortamında Türkiye'nin bölgeye ihracatında azalmalar olmuş, sermaye girişi düşmüş ve dolayısıyla dış talep daralmasıyla karşı karşıya kalınmıştır. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında yaşanan küresel ekonomik krizin etkisiyle dünyadaki dengeler değişmiş ve ekonomideki ağırlık gelişmiş ülkelerden az gelişmiş yüksek, yükselen piyasalara kaymaya başlamıştır.
Öte yandan bu dönemde cari açık problemleri de güncelliğini korumaya devam etmektedir. Cari açıkların ortaya çıkmasındaki en önemli nedenlerden birisi tasarrufların yetersiz olması, diğeri de üretimde dış bağımlılığın yüksek olması, yani ulusal katma değer, değerin düşük seviyesi, seviyede kalmasıdır. AK Partili yıllar üçüncü dönem iki bin on bir iki bin on beş dönemi. Ustalık evresi olarak da ileri sürülen üçüncü dönem, gelişmiş ekonomiler başta olmak üzere dünya ekonomisinde makroekonomik sorunlar devam ederken gelişmiştir. Türkiye'de niceliksel gelişme paketlerini takiben iki bin on ortalarından itibaren artan kısa vadeli sermaye girişleri, değerlenen Türk lirası ve hızla büyüyen cari açık makrofinansal krizleri, riskleri artırmıştır. Hedefin altında seyreden enflasyonun sağladığı imkanla para politikası öncelikle kısa vadeli sermaye girişlerini azaltarak kredi yavaşlatmaya ve bu yolla iktisadi büyümeyi daha sağlıklı bir görünüme doğru yönlendirmeye odaklanmıştır. Küresel krizin olumsuz etkilerinden çabuk sıyrılan iki bin on yılından itibaren büyümeye başlayan Türkiye ekonomisi, birçok gelişmiş ülke krizin etkilerini hala atlatamazken iki bin on bir yılında da büyüme devam etmiş ve gayri safi yurt içi hasıla yüzde sekiz nokta sekiz artmıştır. Tüm dünyayı sarsan ekonomik krizin hem akabinde ardı ardına iki sene gerçekleştirilen bu başarı gelişmiş ekonomilerin yüzde sıfır ile yüzde dört arasında büyüyebilecekleri, hatta bir kısmının daralmaya devam ettiği koşulları da önemsenmesi gereken bir durumdur. Küresel kriz sonrası işsizlik oranlarının yükselmesiyle iktidarın işsizlik sorunlarına bakış açısı değişmiş ve istihdamın artırılmasına yönelik yeni teşvik politikaları benimsenmiştir. Bu bağlamda işsizlik oranı yüzde onun altına düşmüştür. iki bin on birde işsizlik oranı yüzde dokuz nokta sekiz iken iki bin on üçte bu oran yüzde dokuza inmiştir. Çeyrek dönemler bazında son iki yıllık süreçte işsizlik oranları mevsimsel faktörlerin de etkisinden dolayı yüzde sekiz nokta beş ile yüzde on bazında salınım göstermektedir. İşsizlik oranında önceki yıllara göre gerileme olmasına rağmen bu oran gelişmekte olan ülkeler için kabul edilebilir değerin çok üzerindedir. Küresel kriz sonrası süreçte Türkiye ekonomisinin iç talep eksenli büyüme sergilemesi, Orta Doğu'da meydana gelen karmaşa nedeniyle ticaret fazlası verdiğimiz bazı ülkelerde yaşanan sıkıntılar, A B ülkelerinde devam eden borç sorunları ve yüksek emtia fiyatlarından dolayı iki bin on bir yılında cari açık yüzde dokuz nokta yediye kadar çıkmıştır. Bunun yanında iki bin on birin ikinci yarısından itibaren yumuşak iniş sürecine paralel olarak cari açıkta önemli bir daralma meydana gelmiş ve iki bin on iki yılında cari açıkların milli gelire oranı yüzde altı seviyesine gelmiştir. Döviz kurundaki artışlar ihracata pozitif katkı sağlarken ithalat üzerinde daraltıcı etki meydana getirmiştir. Bunun yanında hizmet, hizmetler sektöründeki iyileşme ve yatırım giderlerindeki gerileme de cari denge üzerinde olumlu katkı yapmıştır. AK Partili yıllar dördüncü dönem iki bin on beşten günümüze. AK Parti'nin ilk hükümetini Ahmet Davutoğlu kurmuştur. Başbakan Davutoğlu'nun istifası ile yirmi iki Mayıs iki bin on altıda olağanüstü kurul, kurultaya gidilmiş ve bu kurultayda tek aday Binali Yıldırım Genel Başbakan olarak Başbakanlığı Davutoğlu'ndan devralmıştır. yirmi dört Kasım iki bin on beş tarihinde başlayan dördüncü dönem AK Parti iktidarı on beş Temmuz iki bin on altı akşamı beklenmedik bir biçimde cuntacı bazı askerler tarafından gerçekleştirilen darbe girişimine maruz kalmıştır. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında finansal istikrarın sürdürülmesi için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bazı önlemleri işlerliğe koymuştur. Darbe teşebbüsü sonrası, sonrasını takip eden üç aylık zaman süreci içerisinde döviz kurlarının yatay seyrinin korunduğunu söyleyebiliriz. Ekim iki bin on altıda üç nokta sıfır yedi T L olarak A B D doları artış eğilimine girmiş ve Ocak iki bin on altıda dolar kuru üç virgül yetmiş dört seviyesine çıkmıştır. iki bin on yedi yılının ilk çeyreğinde üç virgül altmış beşe çıkmıştır. Döviz kurlarının bu derece yükselmesinde içsel unsurlar yanında dışsal faktörlerin de etkili olduğunu belirtmemiz gerekir. Dışsal unsurlar içerisinde seçimi kazanan A B D Devlet Başkanı Trump'ın ekonomi politikalarına göre yönelik yaklaşımı ile birlikte Fed'in faiz artış sürecine girmesinin küresel finans piyasalarında meydana getirdiği daraltıcı etki sayılabilir. Darbe teşebbüsünün yansımalarını hissettirdiği makro değişkenlerden biri de büyüme performansıdır. Küresel finans krizinin Türkiye'de etkisinin hissedildiği iki bin dokuz yılından bu yana yirmi yedi çeyrek dönem pozitif büyüme performansı sergileyen Türkiye ekonomisinde risk algılaması ve spekülatif eğilimlerden dolayı yüksek kur ve artan faiz oranı bir taraftan tüketim davranışlarını, diğer taraftan da yatırım kararlarını etkilemiştir.
Nitekim iki bin on altı yılının üçüncü çeyreğinde büyüme oranı eksi sıfır nokta sekiz oranında gerçekleşmiştir. Uluslararası ticarette fiyat rekabeti bağlamında döviz kurlarının seyri önemli göstergeler içerisinde yer almaktadır. Döviz kurlarının yükselmesi ulusal malların yurt dışı fiyatlarının geriletir, gelir, geriletirken ithal malların yurt içi fiyatlarını artırmaktadır. Döviz kurunun yükselmesi ihracat düzeyinde olumlu, ithalat düzeyinde olumsuz tesirde bulunmaktadır. Fakat bu etkinin ortaya çıkması için ihracatın ve ithalatın talep esnekliğinin yüksek düzeyde bulunması icap etmektedir. Sonuç: Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda iktidara gelen hükümetlerin yapısal sorunlarına ilgisiz kalmaları yanında kamu harcamalarının kullanımı ve kamu harcamalarının finansmanında ekonomik rasyoneliteden uzaklaştırılmasının gerektirdiği sorunlarla ekonomik krizlerin ardından iktidara gelen AK Parti hükümeti, Türkiye ekonomisinde yeni bir dönüm noktasını temsil etmiştir. AK Parti döneminde büyüme, dış ticaret, faiz ve enflasyon gibi bazı temel makroekonomik göstergelerde iyileşme yaşanmıştır. Faiz dışı fazla hedefini endeksli ekonomik programı aksatmadan sürdürmüş ve küresel krizin diğer ülkelere sirayet ettiği iki bin sekiz sonrasında sıkı maliye politikaları uygulamaya devam etmiştir. Türkiye'de AK Parti döneminde temel makro göstergelerde iyileşme yaşanırken işsizlik sorununun çözümlenmesi, gelir dağılımı adaletsizliğinin giderilmesi ve ihracatın ithalata bağlı, bağlılığının azaltılması gibi hususlarda kayda değer ilerleme sağlanamamıştır. Diğer yandan dört kez üst üste iktidarda bulunması tek parti uygulamalarına zarar verdiği tartışmalarını gündeme taşımıştır. Toplumun tüm kesimlerini kapsayacak şekilde sürdürülebilir bir sistemin inşa edilmesine paralel olarak gelişme sürecini tamamlayabilecek bir Türkiye'nin ancak dünyanın ekonomik ve siyasi rotasının tayininde belirleyicilik rolünün yükselebileceği hatırda tutulmalıdır.